Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Ya Allah kahretsin. <laughs> Niye girişi sen yaptın? <laughs> Tam kaydı başlattığımda yapmaya başladı ya. Şimdi.
birazcık Enes Batur özentisi olduğum için.
Evet, çok belli.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Yandere Simulator oynuyoruz. Kameramız olmadığı için kameraya kafa atamıyoruz bugün, kusura bakmayın.
Ne alaka be?
Bir dakika, OBS'ten bakacağım atabiliyor muyum diye. <laughs> Yok.
Neyi atabiliyor musun?
Yok, kafası yamuluyor sadece.
Kameraya kafa. <laughs> Donuyor karakter. Tamam bak, oyun hazır, Perşembeden başlıyor. Bugün Amai'yi patlatacağız. <laughs> Yaşasın.
Evet. Bitti.
Perşembe deyince aklıma Perşembe pazarı geliyor. Her zaman dolu oluyor ya.
Ya hype banlayabiliyor muyuz?
Tam sustum.
Senpai, hala sana yemek öğretmemi istiyor musun? Yani birazcık ama yemek yapmayı birazcık korkutucu gösteren şeyler var. Ay. Keskin bıçaklar, ateş, kaynar su falan filan. Ya, tek bir hatada çok hasar alabilirsin. <laughs> Yaralanabilirsin. Ha, gerçekten o kadar korkunç değil. O sorunların hepsinde bir problemi var biliyorsun. Yani örnek olarak eğer ateşten korkuyorsan sadece cooktop mu? Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Boş ver.
Ya önemli mi?
Ve kebabas ya. Boş ver. Ne? Fırında patlatacağız abi. Bu kadar.
Yes.
Güvenlik önlemlerini bırakacağız. Şimdi ilk önce
Şimdi zaman geçmesini bekleyeceğiz birazcık. Tornavidayı alalım, bir de ventilation'ı halledelim. Şu havuza kimse yokken gidelim.
Hı hı.
Hani etrafta insanlar oluyor ya. Saat 8.30 gibi gidelim. Pipe wrench'i almaya.
Tamam. Hı hı.
Bunun benim internetimle alakalı olmadığını öğrendim.
Vereyim kendime.
Loadings.
Neyle?
Bilmiyorum. Çünkü şu an kendi internetimdeyim. Bilgisayarın Wi-Fi'da değilim. Belki de o yüzden. Yok, hayır, yine aynı sürede. Şeylik değil yani.
Okey.
Direkt oyunla alakalı.
Gel. Biz şey de denedik. Ama ile şu
You're in my personal space.
Çocuğu yapmayı denedik ama geç kaldık. Bazı şeyleri yanlış yapmışım ben mesela. Amai'nin neleri sevdiğini ben yanlış bakmışım internetten. O yüzden zaman kaybettik. Zaman kaybettiğimiz için de olmadı. Yani oluyordu, yaparız. Onu da yaparız. Doğru yaparsak olur tabii. Doğru yapmanın yolunu da öğrendik. Şimdi o havalandırmayı bulmamız gerek. Buldum. Home. Disable. Tamam.
Bakalım. Hah, lupori
Efendim.
geldin. Az önce yoktun.
Lupori sen yokken sen
Nereye geldin?
<chuckles> Az önce.
bir gittin geldin, farkında değilsin.
Aynen.
Discord'da mı?
Harbi.
Aynen. Böyle bir çöktün böyle.
Ha.
Aynen.
Dur, kayıt alıyor mu hala o zaman? OBS.
Alıyordur ya.
Alıyor.
Alıyor evet. Ne oldu ki?
Alıyor.
Ben de diyorum niye kimse konuşmuyor?
Aa, tamam, problem yok. Biz Amai'yle işte sevdiği çocuğu yapmaya çalıştık ama 128 tane havucu bulana kadar zaten bitti her
Evet ya. Bir de bazı
Oha.
şey.
şeyleri yanlış yapmışım.
Bu arkadaş gizli tavşan falan mı? Niye 128 tane avuç istiyor?
Bakın. Çifte kumrular.
Abi bunlar çok şirin.
Bak bak el sallıyorlar. Evet bu kesinlikle Senpai'den daha güzel.
Aynen bunlar.
Daha çok yakışmışlar.
Evet. Kesinlikle. Mis gibiler abi. Bir de gözlük falan takmayınca daha da iyi şu an.
Evet evet. Osman da saçını kesmiş.
Lütfen ten rengini değiştirme. Bronzlaşmak sadece o kokoş kızlara yakışıyor, o kadar yani.
Evet. Onlar sanırım şey deniyor. Neyse şimdi söyleyip linçlenmek istemiyorum. Yanlış söyleyeceğim kesin.
O zaman boş ver.
Ben çok seviyorum aslında o tarz kıyafetleri.
Güzeller.
Yok o tarz kıyafet şeyini. Cesaretimi toplayıp ismini söyleyeceğim.
Yani
Gyaru. Geru. Nasıl söyleniyor?
bilmiyorum. İlk defa senden şu an duydum.
Cidden mi?
Evet.
Google'a yaz, çok güzel şeyler var.
Gyaru. Ya sarı sarı saçlı zenci
Gyeru.
Aa, aa hayır öyle değil.
kadınlar. Onlar değil mi? Gyarular.
Ha, doğru söylemişsin.
Şeyler.
Evet. Bunlar da bronz ve sarışınlar.
Ya evet genelde sarışın yapıyorlar.
Ne? Doğru söylemişsin.
Kıyafet tarzları çok güzel. Çizmesi de çok eğlenceli oluyor.
Aa, evet. Çok tatlış duruyor.
Hayır sen ne yiyorsun arkada?
Chocolate.
Afiyet.
Etrafım çikolata çöpü oldu.
Aha gitti.
Şu kız. Seninle arkadaş mıyız biz? Yok. Bir arkadaş olalım. Sonra burada özel bir işimiz var diyelim. Senin patates yapalım.
Ama patates.
Patata olacak.
Aa, harbi patates olacak bu arada.
Harbi.
Görevi kitap olan insanları seviyorum sanırım.
Ben de çok basit.
Aynen.
Bu abla ne yapıyor burada?
Tamam.
Tamam.
Görev bitti. Şimdi çık.
Şş. Sen bir çıksana. Go away.
Aynen.
Nasıl da delik dinliyor.
Tamam. Şimdi bizim şeyi getirmemiz lazım. <clears throat>
O şey boru sıkıcısı. Bu boru neydi?
Evet.
Boru anahtarı anahtarı.
Anahtarı mı? Her neyse. Nereye koydum ben onu la? Alıp biri götürdü mü?
Ah be.
Evet.
Olabilir mi?
Hmm.
Kim götürmüş?
Çarpıyordum yanlış. Evet. Şimdi bu fark etmeden. Aa,
Sloppy. You gotta be more sneaky than that.
dur ya. Restartlayalım.
Come on, off to the counselor.
Tamam.
Saat 8.30'da yapalım. Hiç uğraşmayalım bunlarla.
Aynen.
It should you.
Ya
I.
It's I'm.
sus. Ya da direkt orada duruyor mu hala? Duruyorsa gidip alalım.
26 zaten. Aman çok da umurumda değil yani hocalar falan. Hı,
Nereye gidiyor?
merak ettim. Nereye gidiyor?
Çok şey geliyor içinden, biliyor musun? Hop! Hop!
Yapma. <laughs>
Hop! Aa, yanlışlıkla bastım. Ama
Neden?
Maşallah.
dur yanlış.
Neden?
Yanlışlıkla bastım.
Neyse önemli değil. Aa,
Senpai de tam yolumuzun üstünde, kahretsin.
aha harbiden. Baştan mı başladık ya?
Senpai bizden nefret edecek.
Şeyli kız geliyor olmaz.
Rest rest. Dur.
Aynen.
No. Bir dakika. Ben F'ye basılı tutacağız sandım. O yüzden bir elimi basıp çekecektim sadece. Bastım gibi öldürdü.
Harbi.
<laughs> Dünden razıymışız.
Aynen. Ya ben başka bir şey gelmişti aklıma orada yapılacak da.
Ne?
Sen onu yaptın.
Ne yapacaktım? Ha!
Boş ver. <laughs> Anladın mı?
Evet de reputasyon için onu yapmaya gerek yok.
Yok hayır. O değil.
Ha, öylecesine sırf.
Hı, öldün. Heh, tamam. Güzel. Şimdi gidelim tornavidayı alalım ilk. Daha kolay.
Tamam.
Sonra vakit geçirelim. Buçukta gidelim falan filan.
Hı.
Kütüphaneye gidip görevini de yapalım da şimdi sıkıntı çıkarmasın.
You're in my personal space.
Ya.
Personal space falan nasıl olabilir? Ha? Okuldayız abi. Herkes birbirine çarpar olabilir böyle şeyler.
Ay, gizli onu.
Eteğinde nereye koyuyor? Cebi mi var eteğinde?
Bilmiyorum.
Nereye gidiyoruz?
Ventilation. Tamam şimdi saatin birazcık geç olması.
Ha, maşallah her şeyi nasıl kullanacağını biliyor.
Harbi.
Nope.
Ya çarpmadım ki. Pef.
Benden gerçekten nefret ediyorum. Merhaba.
Çifte kumrular.
Çifte kumrular. Çok, çok yakışıyorsunuz.
Gerçekten. Bir daha deneyeyim mi?
Şu an kimse yok ya.
Evet.
Deneyelim bakalım. Sadece noob diyen kadın gelebilir. Ona dikkat etmek gerek.
Şuradan gidiş yolu var mı ona bakacağım. Yokmuş.
Yok. Neyse onlar yukarı doğru çıkacak zaten.
Ya of dur şeye gidelim şu kitap fotoğrafçı kıza görevini yapalım bari verelim.
Götürecek sanırım.
Götürecek boşver.
Aynen.
I how is really? Home.
Niye bütün kadın sesleri aynı ya?
Aynı kişi sanırım. <laughs> Bütçeleri az.
Ha. Güzel çizimleri de yok. Güzel 3D'si de yok. Anlayabiliyorum.
Ben havuz kenarı yanlış yere gidiyorum. Biz vakit geçirelim.
Aynen. Telefon, oyun falan filan.
Harika oyunumuz. Dot Matrix.
Harika kalpli oyun.
80 yapmıştım geçen. Oyun donduğu için yandım. 100'e kadar yolum vardı ya.
Ay, gerçekten.
Ne güzel gidiyordum.
Ve Skype'da dona dona izliyorduk, değil mi? <laughs> Aa,
<laughs> Allah kahretsin Skype'ı.
harbi.
Hadi birazcık daha yapayım bari 8 olsun saat tam. Ah.
Tüh, yandık ya. Yine bu arada güzel bir sayıya kadar ulaştık.
Hı hı.
Fena değil. Mehdiyen kadın yoktur inşallah. Biri geliyor.
O yukarı çıkacak.
Bence oradan seni görebilir ya. Ha, tamam.
Bir dakika bir şeye bakacağım. Ah be şu kapı açılsa.
O kapıda sadece mod, şeytan moduyla olabiliyor.
Aa evet. Şimdi Home EC için tam bu tarafa gidelim.
Görmezsin bizi, değil mi?
Ya reputasyonumuz düşüyor sadece. Camdan atamıyor muyum ya?
Hayır.
Dur. Buradan ana kapıdan girmem gerekecek. Ana kapıda birileri var mı? Ana kapıdan girdiğim gibi...
Sanırım birileri var. Ama çok da önemli değil.
Lan.
Böyle bir şey yapamıyor biliyor muyduk?
Böyle bir şey yapabiliyormuşuz.
Abi yapsaydık o zaman.
Harbi. Çıksana bir dışarı.
Çıkar mısın?
Allah kahretsin sizi.
Hmm. Yürü yürü hadi.
Ya kek yiyeceğim. Ya enayi misiniz?
Hmm.
Gitti. Kapıları falan kapat da kimse görmesin.
Dur. Nasıl? Ne bakıyorsun? Kapatır mısın şunu?
Giggle'ı duydu o geldi.
Ha. Şu çantayı nasıl bırakacağım ya? Ha. Tamam. Sok. Tamam. Her şey hazır.
Tamam, saatin 4 olmasını bekleyeceğiz.
Bir tek kızın gelmesi. Saat 4'te mi geliyor?
Evet.
Emin miyiz?
Evet. Videoyu da 4'te de gidiyor.
Derse girelim o zaman.
4'te gidiyordu.
Derse girelim o zaman.
Elimizde spor çantasıyla.
Harbi ya. Go to class. Biyolojiyi. <laughs>
Hadi biyoloji fulleyelim. Ben şu biyoloji fullemeyi çok istiyorum.
Tamam.
Gerçekten.
Hepimizin favori dersi. Biyoloji.
Biz yakında bulursak ölür müyüz?
Ben de ölür müyüm ki?
Onu dedim tam olarak.
Ha.
Azıcık uzağında duralım madem.
Bu saatte geleceğine emin miyiz? Neyse patlamamış.
Evet.
Oynamaya devam edelim biz neyse ki.
Aynen.
Hiç okul gaz kokusu almıyor mu ya?
Burunları yok.
Galiba.
<laughs>
Bizim elimizin olmadığı gibi.
Lan bak dibine girdi. Hala koku almadı.
Hı hı.
Şey diyor herhalde, biri buraya osurmuş ya falan yapıyor, kaçıyor.
Olabilir. Da alakası yok yani şimdi ikisinin kokusu arasında binlerce fark var hani.
Aa.
Yok ya.
Bilmiyorum. Öylesine söyledim.
Aha geliyor.
<laughs> Şeytan planımızı Bam.
Bomba.
<chuckles> A dedi.
Aa.
<chuckles> A dedi ve patladı abi.
Hala hımlıyor bir ha.
Hı hı.
Öldükten sonra düşünüyor neden öldüm acaba?
Hmm. <laughs> Peri de var.
Aynen.
Onu nasıl gideriz? Bu kim lan? Aa şey <laughs> hatırlıyor musun? Böyle uğraşıyorduk.
Evet, hatırlıyorum. Abi havuç.
Of.
Kömür oldu.
İyi misin?
Denemeyeceğim.
Şş, iyi misin? Kız.
Değil.
Ay.
Tamam. Sakin ol. Deneyecek misin harbi?
Deneyelim. Ceset yok ki ortada. Ne cesedi? Hocam ne cesedi ya? Allah kahretsin çıkış.
Dışarı çıkalım. Allah.
Hocam ne cesedi?
Allah'ım. Oradan gitmesek mi? Kimse var mı? <chuckles> Sanki var. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Hiçbir şey yok ya. Ne tarafa gidiyorduk? Indicator tamam bu tarafa.
Aynen,
Ne cesedi hocam?
Hocam siz şizofrensiniz. Sizi şikayet edeceğim CİMER'e.
Sucuk bu. Annem sucuk getirmiş.
Annenin eline sağlık.
Şunu da sokamıyor muyuz? Yok. O zaman yakalım. Senpai hoşça kal, ben gidiyorum.
İşimizi de hallettik.
Bulursunuz cesedi. Bulursunuz.
<laughs> Bulursunuz.
Bulursunuz.
<chuckles> İnşallah.
Hocam çok güzelsiniz, ben gidiyorum.
Abi bu okulda kamera yok mu ya?
Yok.
Yok. İnsanlar kör kör ve elimizde yok.
Tamam. <laughs> Okulda ceset bulamıyorlar.
Polis de kör.
Cesedin yanından geçiyor. Abi bu manken falan mı diyor?
Ceset yok ki. Biz yine takip ediyoruz.
Baba.
Aha, kulübün başkanı yok, gidiyor işte. Kayboluyor. O yüzden kulüp başkansız düzgün ilerleyemiyor. Kulüp dağılıyor. Kulübü de bozduk. Ah be.
Harika. Bir taşla bir ton kuş.
Harbi. Bir şey deneyelim. <clears throat> Amai'yi gelmeden önceki hafta tüm şeyleri öldürsek. Aşçılık kulübündekileri öldürsek ne yapacak acaba?
<laughs> Bir geliyor sınıf boş.
Harbi lan.
Harbi.
Seviniyor böyle diyor. Oley
Evet.
Oley.
bugün ders yok.
Tamam. Onu deneyelim.
Hadi deneyelim.
Kaydı durduruyorum. Sonraki video. Bay bay.
Baybay.